Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik randevu düzenleme sayfamızın yapımına. Geliyorum. Randevu düzenle .php diyorum. Şurada randevu ekle sayfamızın, randevu oluştur sayfamızın hepsini alıp buraya ekliyorum. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Bunun hepsini aldım, buraya ekledim. İşte nasıl görünüyor? Bazı bilgisayarlarda farklı oluyor yakınlaştırma durumu. Böyle iyi sanırsam. Tamam. Şimdi şunu bir kapatalım şimdilik. Geliyorum buraya veri diyorum. Şimdi ne yapacağım? Burada biz ne yapıyorduk? Düzenleye bastım mesela bir tane ID gönderiyorduk. Bu ID'ye göre veri tabanından veri çekip buraya ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu da aslında şu şekilde yapabiliriz. Bakalım. Ayarlar sayfasında göstermiştik sanırsam. Hatta ayarlar sayfasında değil. Burada direkt config'in içerisinde yapmıştık. Bakın burada arkadaşlar biz bu şekilde bir işlem yapmıştık. Bunu yine 3-4 satır her defasında yazmak yerine bir önceki videoda oluşturduğumuz gibi şöyle tek bir fonksiyon içerisinde yapmamız daha güzel olmaz mı? Bence daha güzel olur. Geliyorum. Buna da tek diyorum mesela. Geliyorum. Buradan bunları değiştiriyorum. Buraya da SQL yazıyorum. Bakalım bakalım. Tamam. Şimdi şöyle bir şey de yapabilirsiniz aslında arkadaşlar. Yani işi daha da kolaylaştırmak için, daha da basite indirmek için. Mesela biz veri tabanındaki bir tablodan bir tane koşula göre veri çekeceğiz. Buradaki fonksiyonu şöyle de yapabilirsiniz aslında. Mesela buna da tekil diyelim. Geliyorum. Burada SQL alanım sabit kalsın. Tablo, hangi tablodan çekeceğim? 1. Hangi sütun ismine göre filtreleme yapacaksın? Sütun. Bir de ID diyorum. Geliyorum buraya tablo. Buraya sütun. Sütun. Buraya da şöyle tek tırnak arasında yapalım. Buraya da ID diyorum. Artık ben SQL kodu yazmak yerine sadece tablo, sütun ve ID yazmam yeterli. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi burada ayar çek demişiz. Ayar çek değil, liste olacak. Listeyi döndürecek bize bu. Bakalım bakalım. Tamam. İsterseniz tek yapıp bu şekilde SQL sorgunuzu kendiniz yazarsınız. İsterseniz tekil yazarak kullanırsınız. İkisini de oluşturmuş olalım. İkisinin de kullanımını görün.
Şimdi ne yapalım? Şimdi biz tekili kullanabiliriz mesela işlemimizi daha hızlı yapmak için. Tekil diyorum. Tekil olacaktı. Hangi tablodan veri çekeceğim? Randevudan. Hangi, bakın burada otomatik tamamladı zaten. Hangi sütuna göre çekeceğim? ID'ye göre. ID'm ne? Get ID. Bu kadar basit. Bakın tek satırda işlemi bitirdik. Normalde olsa ne yapacaktık? Şunların hepsini her SQL sorgusuna tek tek yazmamız gerekiyordu. Ama artık bu şekilde yapabiliriz. Bir de mesela biz şimdi buraya ne diyelim? Şöyle gelin göstereyim bir tane. Value'ye. Biz buraya varsayılan değeri yazmak için ne yapacağız? Gelecektik normalde veri. Bunun içinden de başlık yazacaktık. Bu şekilde tek tek uğraşmak yerine şöyle bir fonksiyonumuz var. PHP'nin bize verdiği bir fonksiyon var. Extract. Bunun içerisine geliyorum, veri yazıyorum. Bu extract ne demek arkadaşlar? Bunun içerisindeki bu array'in içerisindeki her bir değeri bir tane değişkene dönüştürüyor. Artık ben gelip buraya value'ye değer echo değer yok, bak yine karıştırdım. Veri başlık yazmak yerine direkt başlık yazabilirim. Bakın işlemimizi hızlandırmış olduk. Artık geliyorum. Bunu kopyaladım mesela. Buraya ekledim. Sadece buradaki tarih kısmını değiştirmem yeterli. Şimdi bu müşteri alanına gelelim. Burada da diyoruz ki PHP if bunun ID'si ne, name'i ne daha doğrusu müşteri. Geliyorum. Müşteri eşit eşitse neye? Burada biz müşteri diye bir tane, geç bakın burada da müşteri var, burada da müşteri var. O zaman buradaki bizim extract'ta kullandığımız şey işe yaramaz. Çünkü biz burada müşteri değişkenine yeni bir değer atamış oluyoruz. O yüzden burada bu işe yaramaz. Bunun yerine şöyle yapabiliriz. Buradaki müşteri değişkeninizin ismini müşteri çek yapabiliriz. Geliyorum. Müşteri çek, müşteri ID. Eğer benim randevudaki müşterimle buradaki müşteri ID'm aynıysa echo selected. Yani onu seç varsayılan olarak. Geliyorum şurada da aynısını yapıyorum. Buraya da adres diyorum. Şurada yaptığımın aynısını geliyorum. Buraya da yapıyorum. Bu defa da ne diyeceğim? Bakın key hatta yok. Durum eşitse k'ye. Bu kadar basit. K diyorum. Eşitse böyle yap. Geliyorum echo detay.
Şimdi geldim, sayfamı yeniledim. Bakın, alanlarım otomatik olarak doldu. Şimdi şöyle yapalım. Devam ediyor seçiyorum. Bakın, artık ikinci sırada olmasına rağmen devam ediyor seçili olarak geliyor. Müşterim de ikinci sırada Ali Veli vardı. O seçili geldi. Tüm işlemlerim doğru. Artık ben gelip burada ekle yerine güncelle diyelim mesela bu defada. Buradaki ekleyi güncelle yapıyorum. Açalım buradan. Insert into yerine artık ne yapacağım? Update randevu yapacağım. Geri kalan her şey aynı. Ek olarak ne yapmam gerekiyor? Bir tane koşul belirtmem gerekiyor. Yoksa hepsini aynı yapar. Where diyorum. ID eşittir 2 nokta ID diyorum. Geliyorum buraya. ID post, hatta get yapalım. Zaten get'imizde bir ID vardı URL kısmında. Get ID diyorum. Bakalım başka var mı? Yapacağımız bir şey yok. İşlemimiz bu kadar basit. Şimdi ben geldim, bunu test 2 yerine test 2 deneme yaptım mesela. Kaydettim. İşlem başarıyla gerçekleştirildi dedi. Bakın, başlığımda artık test 2 deneme olarak değişti. Bakın, bunun durumu devam ediyor. Müşterisinin ismi de Ali Veli'ymiş. Gelin bunu değiştirelim. Müşteri Ökkeş Aksoy yapıyorum. Durumu da tamamlandı yapıyorum. Kaydet dedim. Başarıyla gerçekleştirildi. Bakın, artık ismi Ökkeş Aksoy oldu. Durumu da tamamlandı oldu. Bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Müşteri düzeltiyorum. Randevu düzenleme sayfamızı da yapmış olduk. Bakalım başka anlatabileceğimiz ne var burada? Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kaç dakika sürdü? 7 dakika. 7 dakikada bir yeni randevu düzenleme sayfası yaptık. Burada ben videoda tek tek anlattığım için hepsini bu kadar sürdü. Normalde daha da kısa sürede yapılabilir bu. Bunu da yaptığımıza göre şuradan arama kısmını da göstereyim. Geçen videoda göstermemiştim. Mesela ben müşteri ismi Ökkeş Aksoy olan kullanıcıya ait randevuları listelemek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Geliyorum, ismini buraya yazıyorum. Bakın, sadece içerisinde Ökkeş Aksoy geçen veriler listelendi. Ne diyor? 3 kayıt içerisinden 2 tanesi listelenmiş. 2 tane bulmuş yani. Onları listeliyor. Ali Veli yazıyorum. Yazamadım yine. Bakın, bu defa da Ali Veli'yi gösterdim. Bu şekilde arkadaşlar arama kısmımızda çalışıyor. Dedikten sonra bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.